Merhaba dostlar, Yatırım Teknik Analiz kanalına hoş geldiniz. Elliott dalgaları ve Market Structure kullanarak piyasa analizi yapmaya devam ediyoruz. DXY ile başlayalım. DXY'de biliyorsunuz görüşümüzü önceki haftalarda veya önceki aylarda analizimizde paylaşmıştık. Burasının A noktası, burada Expanded Flat ile B noktası olduğunu düşünüyoruz demiştik. Bu şekilde A, B, C yapısı için piyasanın aşağı doğru yönelmesi gerektiğini düşünüyoruz demiştik. Piyasa beklediğimiz gibi aşağı doğru yönelmeye devam ediyor. Şimdi kısa vadeli görünümde ne bekliyoruz? Şöyle bakalım. Piyasanın burada bir aşağı hareket daha yapmasını gerektiğini düşünüyoruz. Şöyle bakalım. Şurası bir düzeltme yapısı. Şu alan. Daha sonrasında piyasa aşağı devam etti. Şimdi aşağı devam ederken piyasanın en az yine 5 dalgalık yapı oluşturması gerektiğini düşündüğümüzden kısa vade için burada bir aşağı hareket daha bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Şimdi en azından bu şekilde bir hareket bekliyoruz. Şu low'u kırmasını bekliyoruz. Piyasa 100 seviyesinde altına doğru inmesi mümkün. Şu an için ilk etap satış yönünü düşünüyoruz. Piyasa açıldıktan sonra, daha sonrasında eğer bu low'u kırdıktan sonra bir alım formasyonu oluşursa üçlü yapıda bir yukarı hareket mümkün. Her yukarı düzeltme yapısını, üçlü hareketi yine aşağı yönlü trade etmeye devam edeceğiz. Ta ki ne zamana kadar? Bu geniş yapı tamamlanana kadar. Rasyoda analizimiz şu şekildeydi. Hatırlayalım. Şuranın bir motif hareket olduğunu düşünüyoruz. Yani burası 1 ise, burası 2 ise, burası 3 nolu için 1, burası da 3 nolu için 2 tamamlandı diye söylemiştik. Şu yapının bir düzeltme yapısı olduğunu, WXY yapısı olduğunu, daha sonrasında bu seviye geçilmediği sürece piyasanın aşağı doğru devam etmesi gerektiğini belirtmiştik bura. Şimdi geçtiğimiz günlerde rasyoda yukarı hareket oldu. İşte altın ve gümüşte sert aşağı hareket oldu. Yine de bu seviye aşılmadı. Sonrasında Piyasa aşağı doğru devam ediyor. Burada yatay bir düzeltme yapısı görürsek yine piyasayı sürekli olarak her düzeltme hareketini aşağı yönlü düşünmeye devam ediyoruz. Bu tabi rasyonun aşağı doğru devam etmesi demek. Özellikle gümüşün ve altının yukarı hareketini destekler nitelikte. GDX'e de bakalım. GDX'te Telegram grubunda paylaştık şu yapıyı. Şimdi geniş yapıda da baktığımızda her şey bunu destekliyor. Yani şöyle düşünelim. Yani şuradaki harekete baktığımızda net bir yukarı hareket. Sonrasında bu yapıyı artık biliyorsunuz. Ortada üçlü kompleks B şeklinde. Bunun tamamı işte burası A, burası B, işte burası da C oluyor. Yani ne demek oluyor? Şu yukarı hareketin düzeltmesi yapıldı. Şimdi piyasanın bir şekilde yukarı doğru devam etmesi gerekiyor. Yukarı devam ederken burada yine bir beşli yapı olmuş. Sonrasında bunun yine düzeltme yapısı yaşanmış. Şimdi yukarı hareket tekrar başlamış. Impuls bekliyoruz artık. 3 nolu olduğu için, yani buradaki yapıda burasının 1, burasının 2 olduğu için burada işte 1, 2, 3, 4, 5 diye yukarı doğru devam etmesi gerekiyor. En azından şu ilk yapıya benzer bir yukarı hareket olması gerektiğini düşünüyoruz. Önümüzdeki 5 ay boyunca en azından GDX'in yukarı yönelmesini bekliyoruz diyebiliriz. Yani Mayıs sonuna doğru baktığımızda GDX'in yukarılarda bir yerlerde 40'lı seviyelerin üzerinde belki görmemiz gerekiyor bu yapıya göre. Bu da altın hareketlerinde fiyatlamasında yukarı yönlü fiyatlamanın olacağına dair bir işaret diyelim. Şimdi gelelim ons altına. Şimdi ons altında arkadaşlar şöyle bunu tekrar etmekte fayda görüyorum sürekli. İşte biz ne demiştik? Burası motiv veya işte impuls hareketten sonra bir düzeltme yapısı gördük. Şununla göstereyim. İşte burada bir trend hareketi, sonra buranın WXY olduğunu. Dolayısıyla piyasanın bir şekilde yukarı devam edip trend olarak yukarı devam edip şu tepeleri mutlaka kıracağını çok önceden beri söylüyoruz.
Hatta şuradaki tepe yaşandıktan sonra, şu tepe yaşandıktan sonra piyasa aşağı doğru devam etti. Biz yine ne dedik? Böyle bir görüntü yeterli değil. Piyasanın mutlaka yukarı doğru devam etmesi gerekiyor dedik. Piyasa burada bir yukarı hareket yaptı. Yapar yapmaz geri döndü. Bir kapanış gelmedi. Şimdi de diyoruz ki yine piyasanın mutlaka yukarı doğru devam edip net bir şekilde arkadaşlar, net bir şekilde bu tepeleri kıran ve bir miktarda şöyle diyebiliriz o miktar içinde, yani şu alanı destek sayarsak 1680 diyelim. Yani piyasa burada 1680'deki fiyatlamayı biliyorsunuz. Bu mesafe kadar en az yukarı doğru devam etmesi gerekiyor. Dolayısıyla orta vade yine en azından önümüzdeki 5 ay boyunca her düzeltme hareketini yukarı yönlü trade etmeye devam edeceğiz. Burada peki bir yapıyı şu an için nasıl düşünüyoruz? Onu da söyleyelim. Şimdi böyle bir expanded flat gördüğünüzde arkadaşlar, şu expanded flat'in dip noktası neresi ise diyelim. Bu dibe doğru gelmeden, yani bu dibi kırmadan higher high, higher low dediğimiz şekilde yukarı doğru devam etmesini bekleriz. En azından şu yukarı hareketin karşılığını görmemiz gerekiyor. Karşılığını görmedik. Yani buradan anlayacağımız üzere yukarı hareketin yine devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi peki kısa vadeye bakalım. Şimdi böyle bir yapı görebiliriz. Ancak beklediğim yapı bu değil arkadaşlar. Onu göstereyim. Beklediğim yapı, ben buranın işte şurada bir düzeltme yapısı oluşuyor şu an. Oraya geçeceğim. Düzeltmeyi bitirdikten sonra yukarıya doğru yeni zirvelere yönelmesi gerekiyor. O zaman daha kısa vadeye geçelim. Onu göstereceğim. Sonrasında piyasa ya direkt olarak şu C'yi tamamladığında ya direkt olarak yukarı doğru tepeleri kırmaya gidecek ya da burada bir küçük üçlü daha atıp yine ABC ile WXY kompleks bir düzeltme tamamlayacak. Buradan sonra direkt olarak tepeyi kırmaya gitmesi yönünde. Şimdi burada simple mı double correction mı yapacak? Sadece bunu izliyor olacağız.
Ona da gelelim. 5 dakikalık grafiği açalım. Diğer türlü alım hedefimiz 2010-11, 2012-13'ten de olabilir. Yani 2015 seviyesinin altında 2014 ile 2009 arası diyelim. Bu alanda piyasa yukarı tepki alacak mı diye burada alım için izleyeceğiz. Bu hareketi yaptıktan sonra ya piyasa bu şekilde double correction atıp yukarı devam edecek ya da direkt olarak yukarı devam edecek. Benim buradaki öngörüm piyasanın şuradaki 2015 seviyesinin altına iner inmez alım yönünde işlem yapmak ve yukarı hareketi beklemek. Yukarı hareket için de hedefimiz neresi olacak? Şöyle gösterelim. En azından piyasanın bize bu şekilde bir yapı vermesi gerekiyor. Şu uzunluğa benzer bir yukarı hareket gelmesi gerekiyor. Ondan sonrasında yine yukarı yönlü trade etmeyi düşünüyoruz. Gümüşe geçelim. Gümüşte de yine benzer şekilde düşünüyoruz. Ama gümüşte şöyle bir durum var. Yani gümüş burayı kırarsa 1-2-1-2 setup'ı oluşturamayacak. Yani dolayısıyla çok yüksek ihtimalle gümüşün yapısından dolayı çok yüksek ihtimalle buradaki düzeltme gümüşün bitince burada yani bu birebir extension'la buradan geri döneceğini düşünmüyoruz. Direkt olarak yukarı devam edeceğini düşünüyoruz. Altın ve gümüş yapısını beraber değerlendirdiğimizde böyle görünüyor. Dolayısıyla alım fırsatı olarak düşünüyoruz mevcut seviyeleri ve sürekli olarak yukarı trade etmeye devam edeceğiz diyebiliriz. Evet, platinde paylaşım yapmıştık. Trend dönüş formasyonu var. Dolayısıyla yukarı trade etmek gerekiyor diye bu şekilde. Alım için biraz daha beklenmeli diye düşünüyorum. Bu 1-2 hafta içerisinde bir aşağı hareket gelmesi mümkün. Buradan tekrar belki aşağı süreç başlayabilir. Şu tepenin aşılması için henüz yeterli motivasyon yok gibi görüyorum. Dolayısıyla henüz tamamlanmış bir yapı görmeden daha büyük seviyede alımı şu an için düşünmüyoruz. Eğer bu seviyeyi aşan, yani şu düzeltmeden sonra gelecek yukarı hareket şu tepeyi aşıyorsa o zaman piyasa için yukarı yönlü trade edilebilir. Şunu tekrar ifade edeyim. Yani şu an için en yatırım anlamında en uygun gördüğüm gümüş arkadaşlar ve altın. Önümüzdeki süreçte yani teknik olarak birden fazla olasılık var ama yani burada GDX'e ve rasyoya baktığımızda ben net bir şekilde ons altının, ons gümüşün yukarı hareketlerini sert bir şekilde devam ettireceğini öngörüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.